Nihat Genç yazdı. Paranın efendileri. Antakya'da 1005 yıl önce dünya tarihinin en büyük depremlerinden biri yaşandı. Ve yüz binlerce insanın öldüğü o günkü felaket anlarında dahi insanlar birbirlerini öldürecek sertlikte dini bir kavganın içindeydiler. Tanrı tek midir, üç müdür diye istavrozu tartışıyorlardı. Tarihçiler bu kadar büyük bir deprem bile aralarındaki kanlı istavroz tartışmasını durduramadı diye bahseder. Gerçekten Tanrı üç müdür, tek midir? Halkımız enkaz altında milletçe tarihi bir felaket yaşarken en doğru soru budur. Tanrı tek midir, üç müdür? Borsa felaket fırsatını kaçırmadı ve çimento hisseleri borsada tavan yaptı. Kim bilir ölenler arasında hissesi olanlar da vardır. Ancak borsada ayakta kalanlar ölenlerin hisselerinde gözlerimizin önünde kapış kapış mideye indiriyor. Ve borsa büyük felakete rağmen günlerce durdurulmuyor. Borsa bu gücünü kimden alıyor? Kimdir bu akbabalar, paraya tapanlar, paranın efendileri? Önce hangi enkazın altındayız onu tanıyalım. Hangi mabede tapıyorsak bu enkaz o tanrının lanetidir. Birlik beraberlik zamanı ve büyük bir acı içindeyiz. Evet ama mesela Maraş ve özellikle Hatay'da bu kadar çok sayıda kıyamet kadar çürük bina hangi tanrıların marifeti? Başlı başına yüzlerce apartman dolusu bir sokak toptan çöküyor. Ve bunca binayı yapan, susan, görmeyen, bunca binaya dokunmayan, izin veren ve hala aman konuşmayın diyen hangi tanrılardır? 19. yüzyılda gelmiş geçmiş dünya tarihinin en büyük servetlerini eline geçiren Rothschild Hanedanı'nın ailesinin gücü, komplo, kumpas, şehir efsanesi hiç değil gerçektir. Rothschild Hanedanı savaş bitmeden Waterloo'da Napolyon kazandığı yalan haberleriyle düşük hisseleri toplamış ve Avrupa'nın efendisi hükümdarlardan büyük bir güç haline gelmiştir. Hisse senetleri ve tahvillerle hükümdarlıklar, krallar, imparatorluklar nasıl etki altına alınıp yönetilir, işte Rothschild ailesinin kendilerinin izin verip yayınladıkları çok kalın ciltli aile tarihlerinde ortadadır. Savaşlar çıkıyor ve Rothschild ailesi her iki tarafı da tahvilliyor. Büyük soru şudur. 1789 devrimiyle krallıklar devrildi. Ancak Avrupa'da onlarca yıl süren Napolyon savaşlarıyla yeni tür bir krallık ilan edildi. Cumhuriyet gitti, yerine paranın efendileri geldi. Üstelik gettoda hapis işkence ve aşağılama ve sınırlamalarla yaşayan Rothschild ailesi eşit yurttaşlık haklarını 1789 Fransız İhtilali haklarıyla kazandı. Ancak aile kendini herkesle eşit insan yapan Cumhuriyete ihanet etti. Ve bugüne kadar sadece Muhafazakar Parti ve tarikatlar ve krallar yani Cumhuriyet düşmanlarını fonladı ve destekledi. Cumhuriyet kazanımlarıyla Cumhuriyet düşmanı olmak, demokratik haklarla demokrasi düşmanı olmak. Gözü dönmüş para babaları ve tarikatlar sayesinde bu nankörlük gözünü para bürümüşler tarafından hep böyle oldu. Fransız ihtilaliyle kazanılan haklar en başta Rothschild ailesiyle ortadan kalktı. Ve başta Avrupa siyaseti para babalarının, manipülatörlerin, spekülatörlerin yani borsacıların kulu kölesi köpeği haline geliverdi. Ve elinde büyük hisseler tutan para babaları yeniden imtiyazlı, dokunulmaz, korunan yeni krallar haline geliverdi o gün bugün. Borsaya, para babalarına, hisselere, tahvillere o gün bugün tapınan yeni bir tanrımız var.
Halkın iradesi gitti ve yerine işte servetlere, para babalarına tapınan ve sorgulanamayan vahşi kapitalizm geldi. Yani para babalarının işgal ettiği ya da etki altına aldığı ya da ilga ettiği ya da tesirsiz hale getirdiği ya da daha çok kazanmak için habire savaştırdığı iktidarlar ve meclisler vahşi kapitalizmin karakteri haline geliverdi. Toplumların hayatına çoktandır milli irade, halk iradesiyle seçilmiş meclisler değil, büyük patronlar, büyük holdingler ve borsa zenginleri ve onların medyası ve onların siyasileri satın alması karar veriyor. Kapitalist dünyada iç savaşlar, ülke savaşları, silahlara, bombalara, her şeyi yaratan, her şeye hükmeden, her şeye karar veren işte bu para babalarıdır. Paranın gücü tarikatları, dinleri, hatta muhalifleri her şeyi satın almaya yetiyor. Gözü kara bu vahşi para babalarının işte son savaşı, Amerikalı büyük patronlar Avrupa'yı gözlerinizin önünde Ukrayna Savaşı'na doğru sürükledi. Cumhuriyet kuru kuru sadece hukuk önünde her şeyin eşitliği değildir. Cumhuriyetin onlarca denetim ve sorgu ve yargı kurumları vardır. Meclis denetimi vardır. Bağımsız savcıları vardır. Cumhurbaşkanlığı denetim kurumu vardır. Danıştay, Sayıştay, Yargıtay gibi kurumları vardır. Bu bağımsız yargı kurumları kimseye üstünlük sağlayamaz. Kimseye dokunulmazlık imtiyaz veremez ve herkesi herkesle eşitleyen, astığı astık, kestiği kestik yasaları ve arkalarında meclis ve halk iradesi vardır. Ve Cumhuriyet'in yasal organları tek otoritedir ve bağımsızdır ve güçlerini milli egemenlikten alır. Cumhuriyete şirk koşanlar ülke bütünlüklerini ve toplumu bir arada tutamazlar. O tarikat bizim, o iş adamları adamımız diye kayıranlar Cumhuriyet düşmanlarıdır. Sorun iki tane müteahhitin cezaevine atılması değil. Para babalarının belediye başkanlarına, siyasi partilere ve devlete ve meclise ve seçimlere ve medyaya müdahale olmalarına karşı durmak ve siyaseti çıkarları doğrultusunda yönetmelerinin tek karar verici otorite meclis ve yargı yoluyla önüne geçmektir. Cumhuriyet, meclis ve yargı kurumlarıdır. Başka tanrı tanımaz. Hem kendi iş adamlarını, tarikatlarını koruyup kollayacaksın ve yargı ve meclis onlardan asla sual edemez diyeceksin, hem de bu enkazın altından kalkacaksın. Mümkün değildir. Bin yıllar geçse aynı felaket, aynı enkaz, aynı çürük yapılar devam eder. Herkes Cumhuriyet dersini iyi çalışsın. Öfke ve nefretini yanlış mecralarda heba etmesin. Tarikatları, patronları, iş adamlarını, borsayı tanrı edinip dokunulmazlık vermiş iktidar ve muhalif partilerin hepsine Cumhuriyetin ne olduğunu, bir toplumun ayakta kalabilmesi için bağımsız yargının her şey olduğunu, olmazsa asla olmaz, olmazsa ülke ve toplum asla yaşayamaz diye en az enkaz altındaki çocuklarımızın feryatları gibi bağıra bağıra hatırlatmalıyız. Mesela işte gün gibi ortada Maraş ve Hatay'da yüzlerce çürük yapının patronları, belediye başkanlarını parasıyla, rüşvetiyle, imkanlarıyla kulu kölesi köpeği haline getirip on binlerce insanımızın ölmesine sebep olmuşlar. Ortada meclisten çıkmış yasalara ve yönetmeliklere rağmen kendi keyif ve servetlerine servet katmak için. Bu para babalarının üstelik yargıda adamları var. Partilerde, siyasette ve medyada kendilerini koruyan menfaat ortağı maaşlı köpekleri var. Enkazdan daha acı gerçeğimiz birbirine düşman, rakip mezhep ve tarikatların yargıyı aralarında üleştirdikleri bir düzen var.
Cumhuriyeti yıkmak için kendi patronları ve tarikatlarını ve yapılarını zengin etmek için kendi adamlarına imtiyaz ve dokunulmazlık veren bu düzen asıl gerçek enkazın ta kendisidir. Depremler çok canımızı yakıyor. Ama insana düşen büyük felaketlerden ders çıkartmak, tarihte ve siyasette insanlığı kardeşleyen, eşitleyen, asla ayrım gayrım yapmayan, doğru bir siyasette insanlığın, yani binlerce yıldır altta kalanların, canı yananların, acı çekenlerin, aşağılanan ve canları varlıkları hiçe sayılanların yanında durmaktır. Sizin tanrınız kimdir? Siz hangi tanrılara hizmet ediyorsunuz? Altta kalan, canı yanan, insan canlı yerine koyulmayan, evlatlarını, ailesini kaybedenlerin yanında mısınız? Yoksa korunan, asla sual edilmeyen tarikatların para babalarının yanında mı? Çürük yapılar, kof siyasetler ve şahsi ve parti çıkarları peşinde annelerimizi, çocuklarımızı yasalara rağmen göçükler altında acılar, feryatlar içinde öldürenler kimdir? Siyaseti ve medyayı ele geçirmiş para babaları, patronlar, borsalar ve tarikatlardır. Siyasetimizde, aklımızda, medyamızda, akademimizde insanlık rotasından asla şaşmamalıyız. Kimseye yasalar karşısında efendilik, kutsallık, patronluk, üstünlük, ayrıcalık vermeyen cumhuriyeti tüm kurumları ve kavramlarıyla bir daha aramalıyız. Parasıyla, servetiyle, diniyle, mezhebiyle, kutsallığıyla, mübarekliğiyle kendini efendi kılanlardan kurtulmanın tek yolu bağımsız yargısı ve meclisiyle cumhuriyet kazanımları ve kurumlarıdır. 10 ayrı şehre yayılmış onlarca yıl altından kalkılamayacak kadar bu ağır enkaz bize şunu öğretiyor. Yolun sonu göründü. Devleti ve yargı kurumlarını imtiyaz verdiği para babaları ve tarikatlarıyla işgal edenlerin sonu geldi. Hem para babasına tapacaksın, hem tarikatına şeyhine tapınacaksın, hem mezhebini, dinini kutsal adletip üstünlük, efendilik taslayacaksın, hem de bir toplumu, bir ülkeyi bir arada tutacaksın, mümkün değildir. Asıl enkaz, ordusu, hukuku, yargısı saraylarla, efendilerle, imtiyazlı patronlarıyla, dokunulmazlıklarla yıkılmış Cumhuriyetin ta kendisidir. Aklımızı başımıza alalım, doğru yerde duralım. Suriye'de savaş oldu, milyonlarca Müslüman Müslümana kıydırıldı. Kılıçdaroğlu batılı efendileri üzmemek için doğru yerde durup bu kanlı savaşın hesabını iktidardan soramadı ve çok büyük bir fırsat kaçırıldı. Ve FETÖ savaşında Kılıçdaroğlu, FETÖ'yü ve NATO'yu ürkütmemek için doğru sorular soramayıp halkımızı yanına alamadı ve bir büyük fırsatı daha kaçırdı. İşte yine büyük bir dönüm noktasındayız. Doğru sorular soramayıp kendi belediye başkanlarını dahi sorgulayamazsanız bu tarif edilemez acılar içindeki enkazdan fayda sağlayanlar yine para babaları, tarikatlar ve millete efendilik, üstünlük taslayanlar galip çıkacaktır.